Şey, affedersiniz. Ateşiniz var mı acaba? Çok teşekkür ederim. Özür dilerim. Size bir şey sorabilir miyim? Buyurun. Hayat neden bu kadar zalim? İnsanlar neden bu kadar zalim? Yaşamak neden bu kadar zor ve bu kadar güzel ve vazgeçilmez? Peki insanların birbirlerini anlamamak için bu büyük çabası neden?
Μα είναι δώρο αθώρο να αλλάξεις χαρακτήρα.
Karım.
Τζάμπα κρατάς λογαριασμό, τζάμπα σωστός με το στανιό.
Karım bana çok kızıyor. Ona istediği gibi bir hayat sunamadığım için.
Μα είναι δώρο αθώρο να αλλάξεις χαρακτήρα.
İstediği gibi bir adam olamadığım için.
Τζάμπα κρατάς λογαριασμό, τζάμπα σωστός με το στανιό.
Çocuklarım da bana çok kızıyor. Onlara bilgisayar, elbise, ayakkabı, araba alamadığım için. Patronum sürekli alaycı bakışlarla beni izleyerek ne kadar işe yaramaz bir adam olduğumu günün her saatinde bana hatırlatıyor. O da bana çok kızıyor. Çünkü ona çok para kazandıramadığım için. Dostlarım, arkadaşlarım, akrabalarım beni adam yerine bile koymuyorlar. Onlar da bana kızıyor. Onların istediği gibi bir adam olmadığım için. Onları yemeğe götürmediğim için. Onlara borç veremediğim için. Onlara ayak bağı olduğum için. Onların eğlendiği gibi eğlenemediğim için. Devlet de bana kızıyor. Daha çok vergi veremediğim için. Arada bir ne oluyor diye sorduğum için. Yanlış partiye oy verdiğim için. Biliyor musun? Her tarafım kanıyor. Acılar içindeyim. Çürüyorum. Onların istediği gibi bir adam olmak istiyorum. Ama beceremiyorum. Dostlarıma, akrabalarıma, patronuma, karıma, çocuklarıma üzgünüm diyorum. Sizin istediğiniz gibi bir adam olamadığım için özür dilerim diyorum. Duymuyorlar. Acılarımı, kederlerimi, sıkıntılarımı anlatıyorum, dinlemiyorlar.
Μα είναι δώρο αθώρο να αλλάξεις χαρακτήρα.
Ben
Τζάμπα κρατάς λογαριασμό, τζάμπα σωστός με το στανιό.
Bana yardım edin diyorum. Kaçıyorlar.
Μα είναι δώρο αθώρο να αλλάξεις χαρακτήρα.
Gelin biraz konuşalım diyorum, masayı terk ediyorlar. Ölüyorum ben diyorum. Ne zaman öleceksin diye soruyorlar.
Τζάμπα κρατάς λογαριασμό, τζάμπα σωστός με το στανιό.
Lütfen bana söyler misin? Ne oldu? Bize ne oldu? Eskiden böyle değildi. Şimdi ne oldu? Neden insanların artık bir takım duyguları ve düşünceleri prim verecek zamanları yok? Neden bu kadar hızla koşuyorlar? Neden bir an bile olsa durup hayatın, insanın, evrenin anlamı üzerine düşünmüyorlar? Ben acılarımı, sıkıntılarımı, kederlerimi onlara anlatırken neden beni dinlemiyorlar? Benim bütün bu düşlerim, arzularım, hayata dair imdat çığlığım onlara neden sahte geliyor? Sahici gelmiyor, samimi gelmiyor. Neden, neden, neden söyle bana neden? Neden? Ne olur bana yardım et. Yardım et bana. Lütfen. Lütfen. Neden beni bu halimle kabul edip aralarına almıyorlar? Neden beni sevmeleri için sürekli inanmadığım halde onların ilgisini çekip onlarla konuşmak zorundayım? Neden egom olmak zorunda? Neden onların arasında bencil olmak durumundayım? Neden var olabilmek için rekabet etmek zorundayım? Ha? Lütfen. Lütfen bana yardım et. Bana hayatta yaşamanın sırrını söyle. Bak biliyorsan eğer bana o yolu göster lütfen. Çünkü ben artık yalnız yaşamak istemiyorum. Bana hayatta yaşayabilmem için güç ver. Neden ben hayatta yaşamayı beceremiyorum? Lütfen bana yardım et. Lütfen. Özür dilerim. Özür dilerim. Beni bağışlayın. Kendi derdimle sizi üzdüm. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.